Ee, hemen altıncı etkinliğimizde devam ediyorum arkadaşlar. altıncı etkinliğimizde de yine bakın aşağıda verilen beylikten devlete Osmanlı siyaseti ile ilgili bilgileri ilgili oldukları alan ile eşleştiriniz. Buradaki alanlarla işte coğrafi konum, askeri, siyasi birlik sağlama gibi bunlarla tek tek ne yapacağız arkadaşlar? Eşleştireceğiz. Biri okuyorum şimdi arkadaşlar. Biri okuyorum. Osmanlıların kurulduğu yer verimli topraklara sahiptir. Bakın coğrafyadan söz ettiği için coğrafi konumdan biri hemen buraya yazdım arkadaşlar. İkiyi okuyalım şimdi sizlerle birlikte. Osmanlı Devleti Orhan Bey'den itibaren fethettiği yerlere göçebe Türkmenleri yerleştirmiştir arkadaşlar. Bu nasıl bir faaliyettir? Toplumsal bir faaliyettir. Sosyal bir faaliyettir. İkiyi de buraya yerleştirelim. Üçe bakalım arkadaşlar. Birlikte üçe bakalım. Ee, bakın Osman Bey döneminde düzenli ordular yoktu. Gaziyani Rum, Ahiyani Rum, Abdalan Rum ve aşiret güçleri gibi savaşçı topluluklar vardı. Hangi alandan söz ediyor burada aslında? Askeri alandan söz ediyor. Bu üçü askeri alana yerleştirelim. Geçelim şimdi dörde arkadaşlar. Bakın Orhan Bey döneminde Edirne'ye kadar Trakya'ya egemen olunmuştur. Egemen olmak, sahip olmak, e, siyaset değil mi arkadaşlar? Dördü siyaset alanına yazdık. Geçelim beşe. Yıldırım Bayezid Gelibolu'da tersane kurmuştur arkadaşlar. Gelibolu'da tersane kurmuştur. Biz bunu da hangi alana yazacağım ben? Askeri alana yazacağım arkadaşlar. Tersanenin kurulmasını. Geçelim şimdi arkadaşlar altıya. Osmanlı Devleti üretim, üretimin devamı anlamında iskan edilen topluluklardan bir süre vergi almamıştır. Bakın iskan edilen topluluklardan bir süre vergi almamıştır. Bu nasıl bir faaliyet olarak kabul edelim? Ekonomik değil mi? Vergilendirme ekonomik. Devam edelim. yedi arkadaşlar. Orhan Bey Karesi Beyliğini ortadan kaldırarak Çanakkale ve Balıkesir'i ele geçirmiştir arkadaşlar. Bakın yediyi e, ne yazacağız burada? Anadolu'da Türk siyasi birliğini sağlamakla ilgili değil mi? Beylik ele geçirdik. Buraya yazıyoruz.
sekizi okuyalım. Avrupalılar ikinci Kosova Savaşı sonucunda Osmanlıları Balkanlardan atma umudunu yitirmiştir. Bu bir siyaset değil mi? Bu umudu yitirmeleri sekizi buraya yazdık. dokuza bakalım. Osmanlılar Bizans sınırında bir uç beyliği olarak kurulmuştur arkadaşlar. Osmanlı'nın coğrafi konumundan bahsettiği için dokuzu coğrafi konuma yazdım. Devam edelim on. birinci Bayezid, Hamit, Aydın, Germiyan, Saruhan ve Menteşe beyliklerine son vermiştir. Bu ne arkadaşlar? Bakın onuncu şey Anadolu'da siyasi birliği sağlamakla ilgili. Bu Anadolu'da Türk birliği sağlamaya yazdık. on bire bakalım. Osmanlı Devleti Edirne, Gümülcine ve Filibe'nin fethiyle Bizans'ın Avrupa ile karadan bağlantısını kesmiştir. on biri nereye yazıyoruz arkadaşlar? Ee, bakın e, yine on biri nereye yazacağım? Siyasete yazacağım. Şuraya on bir ekledim. on ikiye bakalım. Osmanlı Devleti'nin Timur ile yaptığı Ankara Savaşı'ndan sonra birçok Türk beyliği yeniden kurulmuştur. on ikide Anadolu'da Türk Birliği'nin bozulmasıyla ilgili, o yüzden buraya yazıyorum. Hadi hemen on üçe bakalım. O, e, fethedilen Rumeli topraklarına yerleştirilen dervişler bölgenin imar ve iskanına öncü olmuştur. Anadolu'dan gelen nüfus kitlelerinin sevk ve e, iskanını organize etmiştir. Bakın nüfus, göç, yine hangi alana yazacağım? Toplumsal alana yazdım on üçü. on dörde bakalım. Osmanlı Beyliği'nin kurulduğu bölge İlhanlıların baskısından uzaktır. Bölge, kurulduğu bölgeden bahsettiği için coğrafi konum. on beşe ve sonuncuya bakalım. Osman Bey bin üç yüz iki Koyunhisar Savaşı'nı kazanınca adına hutbe okutmuş, para bastırmıştır. Arkadaşlar on beşte siyasete yazdıracağım. Aslında devletin resmen bağımsız olması anlamına gelmektedir. altıncı bölümümüzde tamamladık arkadaşlar. Şimdi yedinci bölüme bakalım. Bakın aşağıda verilen dilsiz harita üzerindeki boşluklara Osmanlı'nın kurulduğu dönemde varlığını sürdüren devletleri en altta verilen kutu içinden seçerek doğru biçimde yazınız. Yani kutucuktan seçeceğiz ve devletlerin kimler olduğunu yazacağız. Bakın birin bulunduğu alanda kim var arkadaşlar? Roma Germen İmparatorluğu var. Hemen buraya ne yazıyorum? Roma Germen. Bakın Roma Germen İmparatorluğu. Burada Roma Germen'i bulup hemen silelim arkadaşlar. Roma Germen'i silelim. Geçelim şimdi ikiye. ikide kim var arkadaşlar? ikinin olduğu yerde Macarlar var. Bu okun olduğu yerde. Buraya Macarlar yazalım. Macar Krallığı'nı da buradan siliyorum arkadaşlar. Şöyle çarpılar koyayım, eleyerek gidelim. üçe bakalım. üçün olduğu yer İstanbul ve çevresini gösteriyor. Oraya ne yazıyoruz arkadaşlar? Bizans yazıyoruz. Bakın üçün olduğu yere ne yazdım ben? Bizans İmparatorluğu'nu yazdım. dörde bakalım. Kafkasları gösteriyor. Bu dönemde Kafkaslar'da ne var arkadaşlar? Altın Ordu Hanlığı var. Değil mi? Ee, Cengiz Han'dan sonra kurulan e, devletlerden bir tanesi ki Altın Ordu Hanlığı'nı Timur yıkacak. Bahsedeceğiz arkadaşlar. beşe bakalım arkadaşlar. beşte Anadolu'da henüz yıkılmak üzere olan e, ne var arkadaşlar? Buradan bir Altın Ordu'yu da silelim. E, Türkiye Selçuklu var. Bakın beşin olduğu, okun olduğu yerde hangi devlet var? Türkiye Selçuklu var. Ben kısaltarak yazdım arkadaşlar. Türkiye Selçuklu. altıya bakalım. altıda hangi devlet var? Mısır'da kurulmuş olan Türk İslam Devleti var arkadaşlar. altıda bu dönemde. O da hangi devlet? Memlük Devleti var arkadaşlar. Buraya neyi ekliyorum? Memlükleri ekliyorum. Memlükler arkadaşlar. Aşağıda yine bulup işaretleyelim. Devam edelim şimdi. yediye bakalım arkadaşlar. yedide İran çevresinde bu dönemde kimler vardı? İlhanlı Moğolları dediğimiz İlhanlılar vardı arkadaşlar. Hemen İlhanlıları da bulup e, buradan ne yapalım? E, silelim. Arkadaşlar benim anlattığım tarihte Mısır'da Türk İslam Devleti olarak Memluklar var. E, buradaki e, fasikülümüzde bu etkinlikte görünmüyor ama eminim ki elinizdeki fasikülde düzeltilmiştir. Düzeltilmemişse de lütfen oraya Memlükleri ekleyelim. Hani hocam kutucukta yok siz yazdınız demeyelim. Bu dönemde Memlükler var. Bu kutucuğun içine bir de Memlükler ekleyebiliriz. Sizinle birlikte siz de ekleyin arkadaşlar. Şuraya ne yazıyorum? Memlükler yazıyorum arkadaşlar. Memlükler. Anlaştık mı bu konuda? Yani bunu da Mısır'da kurulan altıncı okumuza yerleştirdim Türk İslam Devleti olarak. sekizinci Bölüme geçelim birlikte. Bakın aşağıda verilen alanlarla Osmanlı Devleti'nin fethettiği yerlerde izlediği iskan politikası ile ilgili bilgileri doğru eşleştiriniz. Yani iskan politikasının amacı ne, yöntemi ne, sonuçları ne birlikte bakalım. Şimdi fethedilen bölgelerde kalıcı olunmuştur arkadaşlar. Bakın e, bu bir sonuç değil mi? Fethedilen bölgelerde kalıcı olması bir sonuç. Konar göçer Türkmenleri yerleştirmeye yöneliktir diyor. Bu bir neydi? Amaç. Özellikle konar göçer Türkmenleri yerleştiriyor. Üçe bakalım. Kavgalı aşiretlerden birini iskan etmiştir. Bakın kavgalı aşiretlerden birini iskan etmiştir. Bu da uyguladığı bir yöntem. Devam edelim. Ee, yerleştirilecek topluluklar yerleştirilecek yerlere yakın yerlerden, coğrafyalardan seçilmiştir. E, bu da yine ne oluyor? Bir yöntem. Ne yapmışlar? Özellikle kan davalı ailelerden seçmişler. Göçebeleri yerleştirmeye yöneliktir. E, ve e, diğer yönüyle de yakın coğrafyalara yerleştirilmişlerdir. Beşe bakalım. Fethedilen yerlerdeki araziler tarımsal üretime kazandırılmıştır. Tabii ki beşe baktığımızda bu da bir sonuç diyebiliriz. Altıya bakalım. Gayrimüslim halkın ayaklanma olasılığın ortadan kaldırılmaya çalışmıştır. Diğer amacı da bu. Bakın göçebe Türkmenler özellikle temel amaçlarından biri yerleşik hayata geçirilmiştir. Gayr, geçirilmek amaçlanmıştır. Gayrimüslim halkın ayaklanma olasılığı ortadan kaldırılmaya çalışılmıştır. Bunlar amacı. Yöntemi ne? Bakın kavgalı aşiretlerden biri iskan edilmiş ya da yerleştirilecek topluluklar genelde yerleştirilecek yerlere uygun coğrafyalara yerleştirilmiştir. E sonuçları ne? Fethedilen bölgelerde kalıcı olunmuştur ve fethedilen yerlerdeki araziler tarımsal üretime açılmıştır arkadaşlar. Şimdi dokuzuncu etkinliğimize birlikte bakalım. Bakın oldukça fazla etkinlik var. Oldukça fazla tekrar etme şansımız var. Lütfen dikkatlice çözelim. Dokuzuncu etkinliğimiz Beylikten Devlete Osmanlı siyaseti ile ilgili aşağıdaki kavram haritasındaki boş bırakılan yerleri altta verilen kavramlardan uygun olanları ile doldurunuz. Yani aşağıdaki şu kutucuktaki kavramları üstteki uygun yerlere tek tek yerleştireceğiz. Osmanlıların kurulduğu yıllarda Balkan devletleri üzerinde nüfuz sahibi olan devlettir. Arkadaşlar Balkanlar üzerinde en etkili olan bu dönemde Macar Krallığı'dır. Bu bire ne yazıyoruz hemen? Macar Krallığı. Ben Macarlar yazacağım biraz kısaca.
Geçtik ikiye. bin iki yüz kırk üç Köse Dağı Savaşı'ndan bin üç yüz otuz beşe kadar Anadolu'ya, Anadolu'da egemenliğini sürdüren devlettir. Arkadaşlar bakın bu kimdi? İlhanlı Moğollarıydı. Uzun süre Anadolu'da etkili olmuştu. İlhanlılar arkadaşlar. Buraya da ne yazıyorum? İlhanlılar yazıyorum. İlhanlılar. Üçe bakalım. Bilecik, Bursa ve İznik'in başkentliğini gören Osmanlı hükümdarıdır. Bakın Bilecik, Bursa ve İznik. Bu kim arkadaşlar? Orhan Bey'dir değil mi? Ee, bunların başkentliğini gören padişahımız kimmiş? Orhan Bey. Geçelim dörde. Osmanlı Devleti'nin Anadolu sınırlarını Fırat Nehri'ne kadar genişletmiştir. Bakın Fırat Nehri'ne kadar genişletmiş. Bu kimin dönemi? Birinci Bayezid dönemidir. Hemen buraya da ne yazıyorum? Yıldırım Bayezid değil mi? Birinci Bayezid dönemi. Geçelim beşe arkadaşlar. Sivas, Kayseri ve Malatya'da kurulan beyliktir. beşteki. Bu beylik ne beyliğiydi? Eretna Beyliğiydi. Hemen buraya ne yazıyoruz? Eretna Beyliği yazıyoruz arkadaşlar. Eretna Beyliği. altıya bakalım. Döneminde toplumsal içerikli bir ayaklanma yaşanmıştır. Bu ayaklanma hatırlıyor musunuz? Şeyh Bedrettin isyanıydı. Bu kimin dönemiydi? Birinci Mehmet dönemiydi. Yani Çelebi Mehmet dönemiydi. Hemen buradan Birinci Mehmet'i de bulup silelim arkadaşlar. Yani e, Çelebi Mehmet dönemi, şunu da sildim. Geçelim yediye. Tahttan çekilip on iki yaşındaki oğlunu tahta çıkarmıştır. Bu kimdi? İkinci Murat'tı ki daha sonra tekrar bir daha tahta çıkacak arkadaşlar. Bakın hemen buraya da ne yazıyorum? yediye ikinci Murat tahtı değil mi? Oğlu ikinci Mehmet'e bir süreliğine bırakmıştı. Sonra Haçlı Savaşları başlayınca geri dönmüştü. sekize bakalım. İskan politikasında öncelikle iskan edilenlerdir. Öncelikle bu politikada iskan edilenler kimlerdi? Göçebelerdi tabii ki değil mi? Konar göçerlerdi. Hemen buraya ne yazıyoruz? Göçebeler. Bunun dışında kan davalı aileler de seçiliyordu. Geçelim arkadaşlar dokuz. Bu savaşın sonucunda birinci Murat öldürülmüştür. Bu hangi savaştı arkadaşlar? birinci Kosova Savaşı'ydı. Bakın savaş bittikten sonra cephede gezinirken öldürülmüştü birinci Murat. Devam edelim şimdi.
Kocaeli Yarımadası'nın fethinin tamamlanmasını kolaylaştırmıştır. Ee, bakın e, bu savaş hangi savaştı? Orhan Bey döneminde yapılan, Bizans'ta yapılan Palekanon Savaşı'ydı. Kocaeli'nin fethini kolaylaştırdı. Palekanon yani Maltepe Savaşı'dır. on bire bakalım. O beylik alınınca bakın Yakup, Hacı İlbey gibi komutanlar Osmanlı hizmetine girmiştir ki e, bakın e, o beyliğin alınması hangi beylikti? Bize donanmayı da kazandırmıştı. Karesi Beyliği'ydi arkadaşlar. Karesi Beyliği. on bire ne yazıyorum? Hemen buradan onu silelim. Karesi Beyliği. on ikiye bakalım. Orhan Bey onun Bizans İmparatoru olmasına yardım etti. Kimdi bu? Kantekuzen'di. Hatta Kantakuzen sonra ne yapmıştı arkadaşlar? Kızını Orhan Bey'e vermişti. Hatta ona yardımları sonrasında, bakın ona yardımları sonrasında Kante, hemen şurayı bir düzelteyim arkadaşlar. Ona yardımları sonrasında, Kantakuzen'e yardımları sonrasında ne yapacaktı Kantakuzen arkadaşlar? Önce kızını evlendirecekti. Sonra da Çimpe Kalesi'ni bize üs olarak verecekti. Demek ki neymiş? Buraya ne yazıyoruz? Kantekuzen yazıyoruz arkadaşlar. Geçtik bu Bizans İmparatorluğu'nda yazdıktan sonra on üçe. Avrupalılar Osmanlıları Avrupa'dan atma umudunu yitirmiştir. Bu hangi savaştı? İkinci Murat'ın yaptığı İkinci Kosova Savaşı'ydı. Osmanlı'nın son savunma savaşıydı arkadaşlar. Artık yaklaşık iki yüz elli yıl Osmanlı hep taarruz gücüne sahipti. Buradan hemen İkinci Kosova Savaşı'nı da bulalım ve silelim arkadaşlar. İkinci Kosova Savaşı da şu köşede. Hemen onu da silelim. Geçelim şimdi on dörde. Osmanlıların ilk tersane kurduğu yerdir. Gelibolu arkadaşlar burası. Hemen buraya ne yazıyorum? Gelibolu yazıyorum. İlk tersane kurduğumuz yerde burası. Orayı da sildik. Geçelim on beşe arkadaşlar. Timur'un esir alıp götürdüğü Osmanlı şehzadesidir. Arkadaşlar Timur'un esir alıp götürdüğü Osmanlı şehzadesi, hatırlıyor musunuz? Sonra gönderecek geri. E, geri göndermek amacıyla götürmüştü. Çelebi Mustafa'dır. Lütfen unutmayalım. Çelebi Mustafa. Geçelim şimdi on altıya, en sonuncuya arkadaşlar. Ee, Edirne'yi fethetmiştir. Sazlı Dere Savaşı'yla Edirne'yi fetheden kimdi arkadaşlar? Birinci Murat'tı. Bunu da unutmayalım. Birinci Murat arkadaşlar. Ee, bakın dokuzuncu bölümümüzde tamamlamış olduk.